Merhaba sevgili arkadaşlar. İlk yardım dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz, delici göğüs yaralanmalarında ilk yardım uygulaması hakkında bilgi veriniz diye soruyor. Biz e, delici göğüs yaralanmaları, bir bıçak yaralanmaları olabilir veya göğüse bir cisim batması durumu söz konusu olabilir. Bu durumlarda biz ilk önce yaralıyla karşılaştığımızda bilinci kontrol edeceğiz. Daha sonra diğer yaşam bulgularına, yani A B C'sine bakacağız. Bundan sonra e, hemen tıbbi yardım çağıracağız. İlk yardım e, çağırmak için yüz on ikiyi arayacağız. Yine bu süreçte eğer göğüs yaralanmasında açık bir göğüs yaralanması varsa hastanın avuç içi ile oraya bastırmasını isteyeceğiz. Yalnız bu bastırma ne çok sert ne de çok yumuşak olması gerekiyor. Daha sonra e, yaranın üzerine temiz bir bezle e, hava almayacak şekilde ve hava geçirmeyen bir malzeme kullanarak kapatılması gerekiyor. E, burada kullanacağımız malzemeler naylon olabilir, bir poşet olabilir, alüminyum folyo olabilir. Bu gibi malzemeler kullanarak yaranın üzerini kapatıyoruz. Daha sonra bu kapattığımız yaranın üzerindeki malzemenin üç tarafını bantla yapıştırıyoruz. Bir tarafını açık bırakıyoruz. Bunun nedeni ise içerideki havanın dışarı çıkışına engel olmayacak, ancak dışarıdaki havanın da içeriye, vücut içerisine girmesine engel olmasını istiyoruz. Bu amaçla yaranın üç tarafını bantlıyoruz. Bir tarafı açık kalıyor. Eğer yine bir göğüse cisim saplanmış ise asla ve asla bu cismi çıkarmıyoruz. Çünkü e, bu bir bıçak saplanması veya bir demir parçasının batmasını düşünelim. Eğer böyle bir cisim batması söz konusu olmuş ise oraya ilk girerken oradaki bir takım damarları, dokuları ve sinirlere zarar vermiş olabilir. Biz bir de bunu geri çekeceğimiz zaman orada e, sağlam doku, damar ya da yine bir başka sinirlerin kesmesine ve hasarın daha da büyük olmasına sebep verebilecektir. Bu nedenle asla ve asla cismi oradan çıkarma gibi bir yanılgıya düşmüyoruz. Türk filmlerinde de görürsünüz, genelde ok kırıldığında onu çekmezler. Sadece sapını kırarlar. Ok içerisinde kalır. Bunu <laughs> tıbbi yardım uygularken çıkarırlar. Ee, burada başka eklemem gereken, e, yine bunu çıkarmıyoruz dedik. Çıkarmıyoruz da ne yapıyoruz peki? Hemen orada bir e, şerit sargı. Önce şu şekilde bir e, bezimizden katlayaraktan üçgen sargı elde ediyoruz. Bu üçgen sargıyı şu şekilde elde ettiğimiz üçgen sargıyı kendi üzerinde katlayarak şöyle ince uzun bir şerit sargı elde ediyoruz. Daha sonra şerit sargıyı şu şekilde elimizde dolayarak ve en son içinden geçirerek simit sargı elde ediyoruz ve bir cisim saplanmışsa, diyelim ki burası göğüs yaralanması, buraya bir cisim saplanmış. Bunun üzerine etrafına simit sargı geçiriyoruz ve iyice sıkıştırarak o cismi oraya sabitliyoruz. Çünkü o cismin orada her hareketi az önce de belirttiğim gibi bir takım dokuların veya başka damarların veya sinirlerin kesilmesine ve tahribatın daha da büyük olmasına sebebiyet verecektir.
İkinci soruya geçelim. Kırık, çıkık ve burkulmaları kısaca tanımlayınız diyor. Tanımlayalım. Kırık kemik bütünlüğünün bozulmasıdır. Yani kemik bütünlüğü, şu kemik bütünlüğü ise bunun bozulması, şu şekilde olması bir kırık kırıktır. Çıkık ise e, bildiğimiz gibi e, kemikler eklemlerden oluşmaktadır. Örneğin benim bileğim e, ya da hepimizin bileği, dizimiz, dirseklerimiz, parmaklarımızın şu araları. Bu eklemlerdeki herhangi bir aşırı zorlanmayla veya baskı, baskı sonucunda bu eklemlerin birbirinden ayrılmasına ise biz çıkık diyoruz. Burkulmaya bakalım. Burkulma ise yine eklemlerin fazla zorlanmasıyla e, eklem bağları, orada tendon ve ligament isimli bağlarımız var arkadaşlar. Bu eklem bağlarının yırtılması veya kopmasıyla meydana çıkan duruma da biz burkulma diyoruz. Bunların kısaca tanımlarını ve birbirinden farklarını bilmekte fayda var. Üçüncü sorumuzda kalça kemiği kırığında tespit işlemi hakkında bilgi veriniz diyor. Kalça kemiği e, önemli bir kırıktır ve bu durumda hastayı sırt üstü yatırıyoruz. Oynatmamaya özen gösteriyoruz. Sert bir zemine sırt üstü yatırdıktan sonra en az beş adet e, şerit sargı elde ediyoruz. Şerit sargıyı nasıl elde ettiğimizi az önce e, şurada anlatmıştım. Bu şerit sargıyı elde ettikten sonra iki bacak arasında yumuşak bir destek malzemesi konuluyor. Şuraya bir e, hasta çizeyim. Şu ayaklar olsun. Şurası gövde. Şimdi şu araya şu araya bir destek malzemesi yerleştiriyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz şerit sargılarla hastanın e, doğal boşlukları, işte şuradaki diz kapağındaki boşluklar veya e, bir diğer bilek boşlukları gibi boşluklar kullanaraktan, şuralar gibi boşluklar kullanaraktan bu şerit sargıları sarıyoruz. Şerit sargıları sararken dikkat etmemiz gereken noktayı tekrar söylüyorum. Vücut boşluklarını kullanarak sarıyoruz. Yani bu kırık çıkığın olduğu bir bölgenin üzerine asla şerit sargıyı denk getirmiyoruz. Bununla birlikte düğümleri her zaman aynı yönde bağlamamız gerekiyor. Aynı şekilde düğüm atmamız gerekiyor ki tıbbi yardım geldiğinde veya hasta hastaneye ulaştığında herhangi bir sıkıntıya mahal vermesin. Burada da söyleyeceklerimiz bu kadar. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz baş ve omurga yaralanmalarının ilk yardımı hakkında bilgi veriniz diyor. Baş ve omurga yaralanmaları oldukça önemli yaralanmalardır. Bu yaralanmalarda işte kulaktan kan gelmesi, işte e, göz altında, kulak arkasında, ensede morluklar gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu yaralanmalarda ilk yardımı hakkında, yani Ne yapmamız gerektiği hakkında bilgi veriyor. Biz bu yaralanmalarda asla ve asla hastanın baş, boyun ve gövde hizasını bozmuyoruz. Ee, özellikle trafik kazalarında e, halkımızın bilinçsiz yaptığı hareketlerden birincisi budur. Hasta ve yaralının belki baş, e, belki bir e, baş ve omurga yaralanması söz konusudur. Ancak biz buna dikkat etmeden arabaları sallayarak, iterek, kalkarak, çevirerek, e, vurarak e, hasta yaralıyı arabanın içerisinden çıkartmaya çalışıyoruz. E, bu yaralımızda baş ve omurga yaralanması var ise bizim bu yaptığımız durum o kişideki hasarın boyutunu arttırabilecektir. Bu nedenle tekrar ediyorum, baş ve omurga yaralanmalarında asla baş, boyun ve omurga hizası bozulmaması gerekir. Hareket ettireceksek de bu hiza bozulmadan hareket ettirmeliyiz. Yine e, başa üçgen sargı uygulanır. Ha, e, rahatsızlığın veya kanamanın, yaranın, yaralanmanın durumuna göre üçgen sargıyı elde edişimi de göstermiştim. Yine bir cisim saplanmış ise e, üçgen sargıdan şerit, şerit sargıdan da simit sargı elde ederek yine başa saplanmış bir cismin etrafına kapatıyoruz ve sıkarak o cismi sabitliyoruz. Asla ve asla cisim çıkartılmıyor, yerinden oynan, oynatılmıyor. Yine boyuna tespit işlemi uyguluyoruz. Ee, varsa ilk yardım çantamızda boyun tespit maket malzemesiyle, yoksa e, çevreden bulacağımız e, gazete, kartonları kullanaraktan bir e, boyun tespit maz boyun boyunu tespit ediyoruz. Daha sonra daha sonra değil, bu söyleyeceğim. İlk başta söylemem gerekiyordu. Şu an hatırladım. Eğer hastanın ve yaralının e, sıkan giysileri varsa bunlar gevşetilir ve çıkartılır. Ne olabilir? Gömlek olabilir e, veya düğmeler gevşetilebilir, e, kravat olabilir. Bunları da ilk başta gevşetmekte fayda var. <coughs> Gelelim şimdi test sorularına. Test sorularına geçtik. Beşinci sorumuzu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi bir travma sonunda deri ya da mukoza bütünlüğünün bozulması? Arkadaşlar deri ya da mukoza bütünlüğünün bozulması işlemini biz yara diyoruz. Buradaki A şıkkındaki kanama e, damar bütünlüğünün bozulması ve kanın dışarıya çıkması anlamına geliyordu. Burkulma ise yukarıda tanımlamıştık. Eklem e, yerlerindeki bağların aşırı zorlanma ve benzeri nedenlerle yırtılması veya kopması anlamına geliyordu. <clears throat> Bir diğer soruya geçiyoruz. Altıncı sorumuzda aşağıdakilerden hangisi kol kırıklarında uygulanır diye soruyor. Şıklarımıza tek tek bakalım. Koldaki şekil bozuklukları düzeltilerek tespit edilir. Arkadaşlar asla ve asla kol kırığında veya herhangi bir kırıkta orayı düzeltmiyoruz biz.
Bulduğumuz şekilde tespit ediyoruz. Yani A seçeneği yanlış. Yüzük, saat gibi takı eşyaları çıkarılmaz. Hayır. E, du, kolda bulunan veya bilekte bulunan takı eşyalarını çıkarıyoruz. Çünkü daha sonra biz dolaşımı kontrol edeceğiz. Bu gibi şeyler için sıkıntı yaratmaması için ayrıca sargı uygulayacağız. Daha da zarar vermemesi amacıyla her türlü takı eşyasını, kırılan kolda bulunan takı eşyalarını çıkarıyoruz. C seçeneğinde kol bulunduğu pozisyonda iki taraflı tespit edilir diyor. Evet, bu doğrudur. Ee, kol hem e, koltuk altımızdan karnımızın yan tarafına doğru bir tespit malzemesi koyuyoruz. Hem de kol, kolun dış tarafına e, bir tespit malzemesi koyuyoruz ve iki taraflı tespit ediyoruz. Cevabımız C seçeneği. Ancak yine de diğer seçeneklere bakalım. Tespit yapılırken destek uygulanmaz diyor. Hayır. Tespit yapılırken C seçeneğinde de belirttiğimiz gibi destek uygulanıyor. E seçeneğinde sadece kırık kolun alt eklemi tespit edilir diyor. Hayır. Bir, böyle bir kırıkta arkadaşlar her zaman neresi kırılıyorsa onun bir alt bir de üst eklemlerini de içine alacak şekilde bir tespit işlemi uygulanır. Yedinci soruya geçtiğimizde aşağıdakilerden hangisi kırık ya da çıkık şüphesi olan yaralıya uygulanmalıdır? Biz kırık olan yaralıya ya da çıkık olan yaralıya veya kırık çıkık şüphesi olan yaralıya yapmamız gereken şey tespit işlemidir arkadaşlar. Yani orayı sabitleme işlemidir. Sekizinci sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisinde yaralının baş, boyun ve gövde ekseni bozulmamalıdır diye soruyor. Yukarıda dördüncü soruyu anlatırken ifade etmiştim. Baş ve boyun ekseninin bozulmaması gereken durum baş ve omurga yaralanmalarıdır. Hatta ülkemizde bununla ilgili çok yanlış yapılan bir durumu da örnek olarak söylemiştim. Dokuzuncu soruya bakalım. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi kırık çeşitlerindendir diyor. Büyük küçük, ince kalın, uzun kısa, kirli temiz, açık kapalı şeklinde verilmiş. Arkadaşlar kırıklarımız açık ve kapalı kırık şeklinde ikiye ayrılıyor. Yine buraya ben bir ayak çiziyorum. Örneğin şu şekilde. Bu da içerisindeki kemiğimiz olsun. Eğer bu kemiğimiz şurada bir kırılma meydana gelmiş, ancak dışarıdan e, herhangi bir şekilde bir e, bozukluk gözlemiyorsak bu duruma biz kapalı kırık diyoruz. Ancak bu kırılma şu şekilde kemiğin derinin de dışına çıkmasıyla gerçekleşmiş ve gözle görünen bir durum var ise bu duruma da biz açık kırık diyoruz. Doğru cevabımız E seçeneği olmalı. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda aşağıdakilerden hangisi omurga kırığı belirtilerinden değildir diye soruyor.
Bakalım omurga kırığı belirtilerinin A seçeneği kulak ve göz çevresinde bulunan morluklar. Arkadaşlar kulak ve göz çevresinde bulunan morluklar, kulaktan kan gelmesi gibi durumlar baş ve boyun yaralanmalarında meydana geliyor. Yani omurga kırığı belirtilerinden değildir. Omurga kırığı olduğunda kırığın meydana geldiği bölgede ağrı olabilir. Ee, yine omurganın içerisinden sinirlerimiz gittiği için o bölgelerdeki bacaklarda ve kollarda his kaybı meydana gelebilir. Doğal olarak hareketlerde kısıtlılık meydana gelir. Yine e, kol ve bacaklarda karıncalanma, uyuşukluk meydana gelir. Ancak A seçeneğindeki durum bu omurga kırığı belirtilerinden değil, baş ve boyun yaralanmalarının belirtilerinden biridir. on birinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kemik bütünlüğünün bozulmasına verilen isimdir? Yukarıda da söylemiştik bunu. Kemik bütünlüğünün bozulmasına kırık diyorduk. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi omurga kırığı belirtilerinden değildir? Soruya bakın arkadaşlar. Buna bakmanızı söylememin sebebi onuncu sorudakiyle aynı soru. Bu yüzden e, bir dikkatinizi ölçmek amacıyla söylemiştim. on üçüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım uygulamalarındandır? İlk yardım uygulamalarındandır. Hangi ilk yardım? Çıkık durumlarında ilk yardım. Bakalım çıkıklarda biz ne yapıyorduk? Çıkıklarda daha önce de söylediğim gibi hiçbir şey yapmadan ne kolunu yerine oturtuyoruz ne düzeltiyoruz. İşte hiçbir şey yapmadan doğrudan eklemi bulunduğu şekilde tespit ediyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı. on dörde bakalım. Aşağıdaki durumların hangisinde baş ve omurga yaralanmaları olduğu düşünülmez? Yani baş ve omurga yaralanmaları bir düşme, çarpma gibi durumlarda e, meydana geleceği için A seçeneğinde yüksekten düşme, B seçeneğinde iş kazaları, C seçeneğinde motor kazaları ve D seçeneğinde spor kazaları var. Bu ve benzeri kazaların tamamında baş ve omurga yaralanmalarından şüphelenebiliriz. Ancak kalp krizinin nedeni e, kalbi besleyen koroner damarların e, kalbe yeterince besin ve oksijen taşıyamaması sonucunda meydana gelen bir rahatsızlıktı. Dolayısıyla E seçeneğindeki kalp krizi baş ve omurga yaralanması şüphesi doğurmaz. on beşinci soruya bakalım. on beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi diz kapağı